Herkese merhabalar. Bugün benim gibi depremden dolayı deprem bölgesinde veya depreme yakın yerde yaşayanlar için psikolojisi bozulup sürekli işte avizeye bilmem neye bakanlar için basit, kullanışlı bir deprem sensörü yaptım. Biraz komik görünebilir ama işlevi gayet iyi. Yani bunun amacı deprem olduğunda sizin hissetmeyeceğiniz kadar hafif bir sallantıda ışıkların yanması. Zaten ben karanlıkta oturuyorum. Karanlıkta bayağı iş görüyor. Şurada bir adet lamba var. <clears throat> Bu lamba normalde düğmesine basıp yanan bir lambaydı. Ben bunu söktüm. İçindeki bağlantı kablolarını bir ucunu şuna çengelli vidaya bağladım. Bakın kırmızı kablo var burada. Bir ucu burada. Yani doğrudan elektriğin boş ucu bir ucu şu çengelli vidaya bağlı. Bir de şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Çok ince bir tel bağladım. Hani hassaslığını arttırmak için çok ince bir tel bağladım. Elektriğin yani pilden gelen gücün bir ucu da burada. Yani bu iki, şöyle göstereceğim. Bakın ikisi birbirine değdiği anda lamba yanıyor. En ufak bir sallantıda. Tel çok ince. <clears throat> Dediğim gibi hassaslığı arttırmak için çok ince tel kullandım. Ucuna da ağır bir nesne taktım. En ufak sallantıda bir tepki vermesi için. <clears throat> Bakın şimdi dokunuyorum. Fazla oldu ama ışığı kapatıp göstereceğim. Şöyle. Bakın sallanmasına bakın. Yani şu denli bir sallantıda bile ışık yanmaya devam ediyor. Şöyle göstereceğim uzaktan. Şu çengel vidanın yerine başka bir şey kullanabilirsiniz. Şu ince telin ne kadar dar bir alana koyarsanız, yani elektriğin mesela çengelliğinin bir genişliği birazcık fazla ama buna benzer daha dar bir nesnenin içine, iletken olan bir nesnenin içine koyarsanız hassaslığı daha fazla artıyor. Ben bugün değişeceğim bunu. Bunun yerine daha ufak bir şey takacağım ki en ufak bir titreşim dahi olsa ışığı yansın. Ucuna da şöyle şey taktım. Musluğun içinden çıkan parça var ya, şu açma kapama yeri. O da bayağı ağır.
Başka bir şey bulamadım. Yani dediğim gibi avizeye falan bakmak yerine <clears throat> her sallantıda ışık yanıp söndüğü için hani yanıp sönen bir ışık daha fazla dikkat çekiyor. Yani içim rahat benim yani bu yönden. Hani şey sürekli psikolojim bozulduğu için avizeye bakıyorum, sallanıyor gibi hissediyorum ama aslında deprem olmuyor. Tamamen psikolojik oluyor. O yüzden hani artık bir titreşim hissedince direkt buna bakıyorum. Eğer ışık yanmıyorsa demek ki bir şey yok oluyor. Şöyle bir daha sallayacağım sizin için. Bakın karanlıkta ne kadar. Yani ben karanlıkta oturduğum için benim için daha avantajlı oluyor. Dediğim gibi teli ne kadar ince kullanırsanız bir de ağırlığını da telin kaldırabileceği maksimum ağırlık koyarsanız o kadar hassas oluyor. Yani bence işlevsel. Ben evimde şu an bunu yaptım, bunu kullanıyorum. Evde teli uzun tuttum. Yani uzun tutmamın amacı da yine hassaslığı arttırmak için. Yani ne kadar uzun ne kadar ince o kadar hassas oluyor, öyle söyleyeyim. Yani öyle. Eğer yapmak isterseniz bunun yerine bir zil olur, başka bir şey olur, ses çıkaran bir şey olur, kullanabilirsiniz. Saçma gelebilir ama bence mantıklı yani. Yani yapmak <laughs> isterseniz mantığını açıkladım. Teşekkürler izlediğiniz için.